Işıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir? Arkadaşlar, trafik ışıkları bildiğiniz gibi belli sırayla yanmaktadır. Örnek bir sıralama yapacak olursak, kırmızı ışıkta biz bekler iken kırmızı ışık sönmeden sarı ışıkla beraber yanar. Kırmızı ve sarı ışık birlikte yandığında yolun açılacağını ve yeşil ışığın yanacağını bize bildirir. Bir diğer örnek, yeşil ışık yanar iken yeşil ışık önce söner, sonra sarı ışık yanar. Tek başına sarı ışık yanıyorsa yolun kapanacağını ve kırmızı ışığın yanacağını bize bildirir. Bize soruda neyi sordu? Yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildiriyor. Demek ki tek başına yanan bir sarı ışık bulmamız gerekiyor. A. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık yol ver levhası ile aynı anlama gelir. B. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık, bu da dur levhası ile aynı anlama gelir. C. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık ki cevabımız C seçeneği olacak. D. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık, az önce verdiğim örnekte olduğu gibi bu yeşil ışığın yanacağını ve yolun trafiğe açılacağını bize bildirir. Sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır.